Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme. Okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi? Bilmiyorum ama Ali okula gitmezsem annem çok kızar. Merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti bana sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne. Sağım neresi, solum neresi? Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor, şuram işte demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanımı. Bak, bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne. Her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum, hadi sınıfına dedi. Ben de ağladım. Ağladım. Hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm. Dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün, bugün ben de saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. E bari okula sen götür dedi. Kızım, kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim, bana ne? Ağladım, ağladım, ağladım. Kızım, kızım ekmek dedi babam. Sustum ama anne, okula giderken yine ağladım. Bir de, bir de sol yanım yine çok ağrıdı anne. Sol yanım çok ağrıdı anne.
Herkesin çorapları bembeyaz. Benimkiler gri gibi. Zeynep, annem beyazlara renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Uf, uf babam. Her gün domates peyniri koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlar her gün pasta, börek, kurabiye getiriyorlar. Biliyorum babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Hava kararıyor, ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür, çok. Biliyor. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum anne. Bak, bak kavanoz yanımda. Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her sabah onu öpüyor, onu kokluyorum. Kimseye söyleme ama anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Ha, unutmadan. Öğretmen yarın anneyi anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmenim anlarsa çok kızar ama bana ne? Kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki. Neyi, nasıl anlatacağım anne? Sen aklıma düştüğünde sol yanım acıyor anne. Hiçbir şey konuşamıyorum. Bazen de oturup ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne. Ben gidiyorum anne. Ben gidiyorum. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel. Beni öp. Ama mutlaka gel anne. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim.
Seni çok özledim. Seni çok özledim anne. Anne. Anne.